Hep tövbe tövbe küfür et. Bir tane şans bloğunu aldım. Koy onu. Onu koy. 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 Döverim seni. Koy çabuk. Gerizekalı açmaya başladı ya. Ananı satayım çocuğa ilk ne çalacaktım ya. Aha bana da çıktı. Savaşalım mı? <laughs> Bu kalsın şimdilik bende. Şöyle at bunları. Anam. Tövbe tövbe. Aha yananlı geldi. Yok yananlı gelmedi. Ananı satayım ben yanıyorum. Var neyse. Bir dakika arkadaşlar. Ben şu kolay yatak yeri çekeyim. Yoksa bunlar beni rahat bırakmaz. Hı. Tamam ya. Allah. Dur. Ananı. <laughs> Sana kolay gelsin. Oh. Ananı. Bir dakika. Ben. Oğlum bu ne ya? Ben senden daha hızlı açacağım. Ananı satayım. Dur şunu. Allah'ım yarabbim. Kurtar beni. Ha. Şu an göremiyorsunuz arkadaşlar bizi. Heh, tamam. Ah be. Allah. Lan oğlum. Bir dakika sen eşyamı mı aldın benim orada? İnşallah almamışsındır. Sanki bana bir şey çıktı da neyse. Bunu bir açayım. Ya şansıma var ya. Bir dakika arkadaşlar. Lan ben de göremiyorum. Heh. Şu yanımda dursun artık. Akşam da olmaya başlamış. Şöyle hemen. Yerimden git lan. Git lan yerimden. <laughs> Oh! Bedava level.
Şerefsiz küfür etti. Yoruma hepiniz mal gerizekalı yazın. Mal gerizekalı Mehmet yazın. Hadi bakalım. <laughs> Kullanmayacağım oğlum, şaka yapıyorum. Yak bunları yak. Heh. Ya şimdi geldim buraya yaktın. Ne oldu yani? Anam. Ha. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi. Bunu al. Ananı satayım, TNT çıktı. Geri gitti. Neyse git. Neyim ya? Ananı tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Ananı burada obsidyen ya. Oğlum bu ne, bunun çıkması çok kötü. Ananı. Ne oluyor lan? Ananı. Ya oğlum. Ananı satayım. Ne olmuş lan buraya? Ananı satayım. Patlamış. Ananı satayım. Elmaslara bak. Oğlum bu ne? Her yerde elmas var lan. Ben bir öleyim. Oğlum ortalığa ne olmuş? Bizim yarı TNT gitti o zaman. Oğlum bizim TNT'lerin yarısı gitti. Ne yapacağız? Ben bunu bilmiyordum bak. TNT patladığını hiç görmemiştim. Oğlum benim bütün TNT'ler gitti. Yani şans bloğu gibi TNT'ler gitti. Hadi. Tamam, tamam. Güzel. Ananı satayım. Ay. Şunlar bir çıkmasa. Ben bir dakika huzurluda kaldı bu. Ananı satayım ya. Nerede bu? Bu ne oğlum? Bu kaç tane hapse <laughs> kapanmış bu salak? Elmaslara bak. Alayım şunları.
<laughs> Elmas. Lan. He. Bacın. Tövbe tövbe. Lan oğlum TNT'lerim gidiyor. Lan hayır patlıyor. Bismillah. Ortalık savaş alanına döndü ya. Bu ne? Oğlum envanterime ne olmuş benim? Dur bir dakika şunları bir atayım şuraya. Envanterim dolmuş. Şunu at, şunu at, şunu at, şunu at, şunu at, şunu, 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 şunu. Ananı satayım oyun çekti. Ne oluyor? Ananı satayım. Ne oluyor oğlum? Oğlum çok sıkıntı oldu ya. Ananı satayım ekran döndü gene bak. Ne oluyor la? Arkadaşlar garip garip şeyler oluyor burada. Çöp eşyaları atıyordum envanterimden. Neyse. Devam edeyim. Şimdi bunu at. Bu odun işimize yarayabilir. Kalsın. Şimdi şunu at, şunu at, şunu at, şunu at, şunu at, şu kalsın. Bu da kalsın. Bir bakarım, değişirim. Tamam, şu yemekleri de alayım, belki lazım olur. Tamam, şuraya kapatayım. İçine falan düşeriz. O bir sürü elmas. Hızlı hızlı açmam lazım artık ya. Ananı satayım ya. Gene TNT çıktı. Aha. Oyun gitti. Vallahi oyun gitti. Allah belanı. Tamam tamam. Geri zekalı.
Oğlum karşıda Blaze var. Ben senin gibi team. Bir dakika, Blaze yok herhalde.
Sonra bir tane yani ben zaten
Ya gene çöpe. Allah yakacaktım ya. Yak şunu, yak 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 yak. Yak ananı. Tövbe tövbe. Ne oluyor oğlum? Ananı tövbe tövbe. Hayır. Hadi.
rapa yapıyorum, rapa da yapıyorum.
Hadi tamam. Son anda aldım. Bitmek üzere. Ananı satayım. Direkt bu çıktı ya.
Ben pırlanta seviyorum. Alıyorum, böyle kumaştan yapıyor. Daha böyle şey çorbaya yakın.
Ne kalmış içeride? Artık kendi imkanlarına çıkarsın oradan, tamam mı? <laughs> Ben bitiriyorum. Hop. Son iki tane kaldı bende. Allah belanı. Bu havai fişekti galiba. Evet. Buna bir şey yoktu. Ha, bu mu? Ananı. Bak envanterimi almayayım diyorum, geliyor ya. TNT'leri yok. Evet, sonuncuyu açtım ben arkadaşlar. Aha. Sonunda set. Aha. Aha. Full netherite set oldum. Bir kaskım enchantlı değil, o kadar. Şimdi ben şu eşyaları bir boşaltayım. Zaten şey de kırıldı. Şunu şunu at, şunu at, şunu at, şunu at, şu kalsın. Şunu at, şunu, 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 şunu. Şunu da atayım. Koruma, ateş koruması. İyi, güzel. Bu kitabı da at, bunu da at. Şunu ver. Şunu at. Tamam. Allah'ım ya Rabbim, gene ne oldu? Dur bir dakika şöyle. Tamam. Gel. Bitti mi sanki? Bitmiş. Elmaslara bak lan. Oh. Hemen şöyle.
Sana verdi mi dedi. Verdi dedi. Kaç tane dedim? 5 tane.
Geri baktım 10 tane var, biz burada satamıyoruz zaten neden götürdüler. 10 tane daha ver.
Hemen şöyle alayım şöyle arkadaşlar. Elmas blok yapacağım yani, setim full zaten. Netherite bir kaskım enchantlı değil. Yeneceğimi düşünüyorum. Ama bana enchantlı kılıç da gel. Hayır.
Yanlarına geçtim. Bir dedim dışarıdan mı alacağım dedim.
Yok o. Ananı.
11'de çıkacağım akşam 9'da.
Şş, yapma. Yapma.
He.
Yapma.
Geri İki tane geldi.
Ya. Yapma. Yapma, yapma. Yapma.
Dedim
Allah'ım yarabbim, bu çocuk niye laf dinlemiyor?
Dedim
Bu çocuk neden laf dinlemiyor?
şekeri aldığını bilmiyordum. O gün patates salatası da kesmedim.
Heh. Gel atalım artık VS'yi.
Dedim makarna yedim, yemek de yaptırmadılar.
Şuraya gel biraz.
Geri dedim makarna yapalım.
Gel. 3, 2, 1 başla.
Devri kalktı makarna yaptı. Ben de bir mercimek çorbası yaptım. Kalın kahvaltı bile yapamadım.
Ya bunda da demir kılıç varmış. Ama enchantlı.
En azından çorbaya bandırdılar.
Oo, bu da yakıyor.
Sen var.
Öleceğim. Hı.
Babamda geldi bana dedi. Ne yapayım? Anası da söylüyor çorbaya
Bu demir kılıç da iyi vuruyormuş ha.
Yapamıyorlar.
Aha 1-0.
Yok yok.
3'te bitiyor zaten. Ya sizin gibi slime'ım ben.
Dedim. Oldu dedi.
Hadi gel.
Anası da kağıdı verdi. İmzayı.
TNT patlatmak yasak bu arada.
Verdiler mi imzayı karışmadılar. Ama aklı kadın. Etmediği şeyi bırakmadılar. Hala isimleriyle şeyler atıyor.
Kaç. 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 Niye?
Hala atıyor. Songül abla diyor, ya diyor, soğan diyor. He he. Ya bunu yapıyor diyor. Her şeyi geçtim diyor. Dolabı koydu. Bir de diyor şey
Totemle öldüreceğim seni.
diyor, her şeyi fotoğrafını falan çekmiş diyor.
Öldürdüm. <laughs> Totemle öldürdüm.
He, utanmasın diye öyle şeyler yapmış. Şey şeyler açarak oldu. Sonra eşyalarını diyor
Hadi bir kere daha aldım ama bitiyor.
bizden para alırsan var diyor, bütün çocuklarına verin diyor,
Patlatmak yasak dedim.
He he.
Eksi puan.
Çeyizine kadar
Eksi bir oldun.
sandık çeyizi.
Hı, kırıldı şimdi şeyin. Ne yapacağım?
Çocuklar o büyüdü yok oldu.
Hı, yenmiyor mu? Ne oldu? 3-0.
Bak
Son bir tur daha atalım. Bunu alan hepsini alsın.
Bu kızım ben kızım bir anladım, bir senden bir aldım.
Başla.
Her şeyi kendileri Bakmışlar babam bir keyfi haberim yok.
Ha benim nerem kırıldı, benim mi kırıldı?
Olamaz.
Yo onunki kırılmış. Bir vuruş atsam ölür herhalde. Evet. 4-0 kazandım. Kazandım. Ağla bak ağla.
Getirdiler mi?
<laughs> Bu bir saat beni kovalar şimdi.
Ettiler diyor.
Gel. Gel. Gene ölmek istiyorsun sen.
Geldim biraz hastaneden çıkardı da eve geldi. Biz eve gelince doları.
Gene öldürelim. Kaçıncı öldürüşüm bilmiyorum ama.
Girmedi bile.
Benim de canım az kaldı yani. <laughs> Allah. Kaç kaç kaç. Kaç. Lan. Gelme. <laughs> Neyse zaten kazanmıştım ben. O yüzden tek bir şey diyeceğim sana. Neredesin?
Demedi diyor. Nereye gidiyorsunuz? Ne diyorsunuz? Hele oturun.
Tamam tamam tamam. Bir şey diyeceğim. Özür dileyeceğim kulağına.
Böyle demedi bile diyor.
Dur özür dileyeceğim oğlum. İyi tamam sen istedin. Gel. Gel.
Ben de
Özür dileyeceğim. Dinleyeceğim mi? Bırak kılıcı. Bırak kılıcı. İlla bırakmayacağım mı bak. Bırak. Dalarım bak bırak. Heh. Kulağına bir şey Bak. Ben senden asla özür dilemem. <laughs> Ne oldu? He? Hayırdır?
Merhaba.
Merhaba diyorlar.
Arkadaşlar merhaba.
<laughs> Onlar artık seni dinlemeyecek. Sana bot diyecekler hepsi. Hepsi sana bot diyecek. Kaç kere öldürdüm. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum da atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Görüşmek üzere. Hadi kapatalım gaydi. <laughs> Ne yapıyor? Bir canım var zaten arkadaşlar. Neyse görüşmek üzere. Ana. Bay bay.